Arkadaşlar merhaba. Bugün bir problem kuralım kendimiz. yirmi yedi kalem bir desteden kaç fazladır diyelim. yirmi yedi kalem bir desteden kaç fazladır? Evet. yirmi yedi kalemimiz var. Bu yirmi yedi kalem bir desteden kaç fazladır onu bulacağız. Burada bilmemiz gereken bir deste kaç tanedir? Bir deste eşittir on tane değil mi? Bir deste on adetten oluşuyor. yirmi yedi kalem bir desteden kaç fazladır? O zaman yapacağımız işlem nedir? yirmi yediden bir deste on tane olduğuna göre on tane olduğuna göre yirmi yedi kalemden eksi on. Yani yirmi yediden onu çıkardığımız zaman yirmi yediden on çıktı. on yedi kaldı. yirmi yedi kalem bir desteden on yedi tane fazlamış, fazlaymış. Bunu bulduk. yirmi yedi kalem bir desteden kaç fazladır? Bir deste eşittir on tane olduğuna göre yirmi yediden onu çıkarırız. on yedi sayısını buluruz. yirmi yedi kalem bir desteden on yedi tane fazladır. yirmi yedi eksi on eşittir on yedi.